Ee, benim onu senin için yönetiyor olmam başka, başkasını başkası için başka şartlarda yönetiyor olması başka. Ve o senfoni ne kadar sürüyorsa, otuz beş dakika mı kırk dakika mı neyse, tempolarına göre, şefin aldığı tempolara göre, e, o otuz beş kırk dakika içinde yaşanan bir olay. Yaşanan ve yaşatılan bir olay. Çok soyut bir şey. Müziğin ne anlattığını aslında kimse bilmiyoruz. Stravinsky'den müzik aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Demek istediği aslında müzik, sözcüklerle ifade edebileceğimizin çok ötesinde meseleler var aslında. Daha ilginç yaratıklarız aslında. Ve müzik bize aslında öyle yaratıklar olduğumuzu anlatıyor, belki hatırlatıyor.
Genel olarak ortalama işte kentlerde e, klasik müzik seyircisi olabilecekken ya ben müzikten anlamıyorum, biz anlamıyoruz diyerek böyle e, tuhaf biçimde bir e, kompleksle kendilerini e, klasik müzikten uzak tutan insanlar var. Birçoğumuz öyleyiz.
Anlamak e, sözcüğüyle benim problemim var. Çünkü anlamak ne demek? Ne kadarını anlamak? Kime göre? Ben müziği hissetmek demeyi tercih ediyorum. Anlamak ne demek? Yani müzik çok değişik bağlamlarda e, hissedilebilen bir şey veya isterseniz anlaşılabilen bir şey. Şimdi bir şeyi, Bach'ın bir çok karmaşık bir eserini sabaha kadar analiz etmek, işte şurada do diyez minörden bilmem neye geçiyor da ikinci kemanların yaptığı modülasyonun falan diye sabaha kadar konuşabiliriz. O anlamak mı? O evet, o bir yerde analitik olarak müziği çözümleyebilmek demek. Fakat o yaklaşımda birinin ilk defa o Bach'ın o aynı eserini dinleyip ya bu beni heyecanlandırdı, ben bununla tek tek tekrar yüzleşmek isterim, bunu tekrar dinlemek isterim demesi öteki analitik yaklaşımdan daha az geçerli değil. Yani öyle bir şey, öyle bir anlama veya hissetme hiyerarşisi yok müzikte. Paylaşmak bence çok önemli. Türkiye'de daha da önemli. Belki belli bir yaşa gelmiş dinleyicinin daha çağdaş bir müzik diliyle yüzleşeceğine, yüzleşebileceğine inanmayan bir dinleyicinin bile aslında ufkunun biraz yardım ederek genişletile, genişletilebileceği neden olmasın? Ve bunu hem sadece Wagner sonrasını çok modern bulduğunu düşünen bir İstanbullu dinleyicinin aslında daha daha geniş bir yelpazeden zevk alabileceğini görmek de çok tatmin edici. İlk defa bir orkestra dinleyen Diyarbakır'da bir gencin hayatında bunun çok önemli olabileceğini görmek de çok heyecan verici. Aslında Türkiye müthiş bir laboratuvar bu açıdan. Çünkü senin az önce dediğin işte anla, işte anlamıyoruz, bu saatten sonra olmaz, sıkılırız, bilmeyiz. Öyle bir şey yok. Çünkü anlaşılacak bir şey yok. Hissedilecek şeyler var. Onlar için de o konuda da hissedebilmek için de yardım etmek için işte o konuda da aracı olmak için bizler yorumcular varız arada.
Gazetelerin ve televizyonların bir klasik müzik orkestrasının Anadolu'nun ücra bir yerinde bir konser verdiğinde fıkra gibi anlatılır. İşte e, o şehrin hangi şehirse işte önce Bayburt diye başladı.
Öyle zulüm görmüş.
Sonra Çorum, sonra işte Elazığ, işte bu şehir bu şehir olalı böyle zulüm görmedi diye e, sözüm ona ironik bir aşağılama da var tabii burada.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Bu tür şeyler yazılıp çizildiğinde sen ne hissediyorsun?
Valla ben Anadolu konserlerinde biliyorum müziğin ne kadar büyük bir güç olduğunu ve aslında atla deve olmadığını bunu insanlara sevdirmenin. Yani e, ben müzikle ilgili, canlı müziğin neden çok önemli olduğuyla ilgili e, öğrendiğim en önemli şeylerden, şeylerden birini e, hayatında ilk defa orkestra dinleyen, bir canlı orkestra gören ve dinleyen Diyarbakır'da bir, bir gençten öğrendim. Konser verdik.
Ne dedi o?
E, dedi ki, aa dedi bu çok güzel bir olaymış dedi. Şey, hiç C D'den dinlemeye benzemiyormuş dedi. E, evet dedim, sen ve sen niye öyle düşünüyorsun dedim. Merak ettim nasıl ifade edeceğini. Dedi ki, siz dedi iki yüz yıl önce yazılmış bir şeyi dedi bizler için dedi bir defa anla var ettiniz dedi. Ve müzik bittiğinde o artık yoktu dedi. E işte dedim bu. Yani gel de bu kadar derinlikli bir şeyi Paris'te, Viyana'da veya Berlin'den sonra, Berlin'de bir konserden sonra bir dinleyiciden duy. İşte müziğin sihri diyorsunuz. Yani bunu ilk defa orkestra dinleyen Diyarbakır'da bir genç bunun farkında. Ondan sonra biz gidip orada yukarıdanlık edip işte sayın halkımız anlamaz, işte yıllarca konservatuvara görüp gidip işte üç kuşak aileden görmedikçe bundan zevk alınamaz gibi saçma sapan e, yaklaşımlarla insanların hayatını bu kadar zenginleştirebilecek, bu kadar anla, anlamlandırabilecek bir, bir, bir şeyden e, yoksun olarak yaşaması milyonlarca insanın e, bana çok ağır geliyor. İnsanı kendine anlatan en önemli güçlerden bir müzik. Kendini anlaması, kendiyle yüzleşmesi, yaşadığı toplumla yüzleşmesi açısından kültürel kimliğini sağlıklı bir şekilde ifade edebilmesi, kendiyle barışık olma, olabilmesi için en büyük güçlerden biri müzik. Ve e, bunu işte eğitim sistemimizde çok ilginçti. Mesela eğitim sistemimizde e, bir yandan müzik, resim, beden eğitimi, işte çakılmayan dersler, boş geçse zarar olmayan dersler diye kültürel eğitim, eğitim sistemimizde en, en son sırada olan şey. Öte yandan devlet e, oldukça cömert imkanlarla opera tiyatroları, baleler, e, tiyatrolar, senfoni orkestralarını destekliyor.
Mesela bir devlet orkestrası Türkiye'de dört ay boyunca yazın tatil yapıyorsa o müzisyen işe yarar bir vatandaş olduğunu düşünmüyor demektir bence. Her şeyden önce. Ama tabii müzisyenin bunu tek başına yapması için yapmasının imkanı yok. Onun başındaki yöneticinin e, o vizyonu oluşturması ve bir yerde empoze etmesi gereken Kültür Bakanlığı'nın bütün bunda aslında rolü var. E, ve e, müziği yine bir süs olarak mı görüyoruz? Yoksa e, gerçekten yaşamımıza katkıda bulunabilecek ve insanların, bizim insanların yaşamına olumlu bir katkıda bulunabileceği, bulunabileceğimiz bir, bir olgu olarak mı görüyoruz? Bence ikincisi tabii ki doğru. Ve çok çok acıklı mesela, ben hep kendimden bir örnek veriyorum ki iyi okullarda okudum, şanslıyım falan, fakat ona rağmen milli eğitim müfredatıyla sınırlı yani, işte Fransız okulunda okudum falan ama e, kitap yaktım ben mesela. Çok iyi hatırlıyorum. Yani ben mesela benim kadar böyle yarım gününü okumadan geçiremeyen bir çocuk on altı yaşında gidip kitap yakıyorsa bunda ciddi bir problem var.
Nasıl oldu bu? Ders kitabı mıydı?
Ya ders kitabı değil, bir e, e, Fransız romancı Prosper Mérimée'nin, Carmen'in yazarıdır Prosper Mérimée, e, Colomba adlı bir e, romanını bize böyle fena halde ezberleterek, böyle ezber üzerine kurulu, ondan hiçbir şekilde o edebi zevkini almaya yönelik değil de ezber üzerine bir kaç ay o Colomba ile biz inlettirildik. Ve onun sınavı geçtikten sonra hatırlıyorum, arkadaşım Erol'la beraber aldık Colomba'yı Bebek'te, bizim evde şöminede yaktık. Ve dedik ki tamam, kurtulduk bu kitaptan. Hatta küllerini alıp kibrit kutularına doldurup boğaza attık. Dedik ki Colomba gitti, Prosper Mérimée falan duymayacağız bir daha yaşam boyu. Mesela müzik, müthiş bir müzik kirliliği var Türkiye'de. Mesela markette patlıcan satar, seçerken size e, mesela heavy metal bir şeyler dinlettiriyorlar. Ne ilgisi varsa. Ben çok sık mesela e, markette ya dans eden kimseyi göremiyorum falan diyorum da bana yüzüme şey Japonca bir şey söylemişim gibi bakıyor görevli. Yani diyor ya, o müzik, o müzik bir işe yarıyor. O müzik o yüzden öyle. Onun domates seçmekle ilgisi yok. Falan. Ve böyle her yerde bir şey, Alışveriş merkezinin otoparkında müzik çalıyor. Neden? Bir defa aslında bu toplum olarak kendi doğrumuzu ve kendi istediğimizi karşımızdakinin kafasına vura vura kabul ettirmeye çalışma hastalığımızın aslında bu bir başka açısı. Ondan çok değişik değil. Yani Beyoğlu'nda yürüyorsunuz mesela. En soyut şiir kitabıyla en e, adi iç çamaşırı satan aynı müziği de neşrediyorsa dükkanın içine ve dışına, bu bence ses dünyamızı ve müziği algılayışımızla ilgili ciddi bir takım problemlere, ciddi bir takım şuursuzlukları ve sığlıkları aslında işaret ediyor. Yani biz Cumhuriyet'in seksen beşinci yılında e, herkesin yarım yamalak söylediği onuncu yıl marşıyla mı ifade ediyoruz kendimizi? Hala. Yani ortak işitsel hafıza diye bir şey varsa İstanbul'da bence bu onuncu yıl marşı ve Aygaz melodisi. İstiklal Marşı mesela e, halkın yüzde doksan dokuzu tarafından doğru söylenemeyecek kadar zor aralıkları bir. Yani söz, sözlerin müziğe uymayışından geçtik. Ki o da olacak şey değil tabii. Prozodi denen şey, müzikle sözlerin uyumluluğu dediğimiz şeyin prozodi nasıl yapılmaz, nasıl her tarafa bir şarkının her şeyi nasıl her yönüyle sonuna kadar yanlış olabilir diye bir örnek istesen bizim İstiklal Marşımızdan daha parlak bir örneği yok. E ve dolayısıyla zaten o, sırf o özelliğiyle iyi ve doğru söylenmesi imkansız hale geliyor. E şimdi iyi ve doğru söylenmesi imkansız bir milli marşın kime ne faydası var? Ama işte tabu konu şimdi işte değiştirilmesi teklif bile edilemeyecek bir anayasa maddesi gibi duruyor İstiklal Marşımız.
Cem Mansur, klasik müzik için üst düzey bir dinleyici kitlesinin şart olmadığını, isteyen herkesin bu müzikten zevk alabileceğini düşünüyor. Bunun için konserlerden önce isteyenlerle minik bir sohbet toplantısı düzenleyerek o gece seslendirecekleri eserler, o eserlerin bestecileri, bestelendikleri dönemler hakkında arka plan bilgiler veriyor. Eylemin basit bir formülü var. Anlaşılmak için anlatmak gerek.
Ben mesela konser öncesi sohbetlerine başladığımda yaklaşık sekiz yıl önce Akbank Oda Orkestrası'nda bir tek kural koydum kendime. Dedim ki e, terminoloji kullanmayacağım. Çünkü müziği, o konserden keyif almayı e, hak etmek için e, insanların o terminolojiyi anlamak gibi zorunlulukları olduğunu hissetmemeleri lazım. Fakat gerçekten insanlara o bestecinin nasıl e, bir ortamda yaşadığını, müziğin gerçekten ne kadar yaşamın içinden çıkan bir şey olduğunu, yaşamı anlama ve anlatma e, ve yaşamda yüz yüze gelme aracı olduğunu, o, o müziğin yaratıldığı çağda felsefenin ne olduğunu, siyasetin ne olduğunu, resimde, heykelde ne yapıldığını veya bestecilerin işte öyle gökten zembille inmiş tanrılar olmanın ötesinde kanlı canlı insanlar olduklarını, aşık olduklarını, fakirlik çektiklerini, bizler gibi aslında gerçek bir dünyada yaşadıklarını düşün, düşünmek ve anlatmak aslında bizi de yücelten şeyler insan olarak.
İşte böyle arkadaşlar, lütfen bunları.
Sorry Clay.
Cem Mansur icracı bir şef olmasının yanında klasik müziğin dehlizlerinde arkeolog merakıyla dolaşarak değerli eserleri bulup gün ışığına çıkartabiliyor.
Lütfen yazın unutuyorsanız. Çok kötü görünüyor. Hakan uçta çalıyor. E, yükü alt yarıda hemen arkasında. Bir daha başlasın starting.
Örneğin Offenbach'ın yüz yirmi altı yıldır duyulmamış operası Whittington'ı Londra Festivali'nde yönetti.
A little okay, just to get the sort of the feel, the feel. Crescendo.
bin dokuz yüz seksen altıda Elgar'ın bitmemiş operası The Spanish Lady'nin ilk seslendirişini yapmak da Mansur'un ilkleri arasında yazılan bir başarı oldu. Şefin olağan işlerine konser öncesi en telaşlı anlarda bile haber kanallarına, sanat programlarına özel röportajlar vermek de dahildir. Bu çilenin ulvi bir amacı var. Klasik müziğin ulaşabildiği en uzak noktaya kadar sesinin duyulması.
Bu orkestranın konserine geldikleri zaman şeyi biliyorlar, sıra dışı bir şeyle karşılaşacaklarını, belki yeni eserler tanıyacaklarını, o yeni eserlerin bildikleri bir şeylerle bağlantılı olabilecekleri, olabileceğini, fikir olarak veya başka eser olarak veya içerik olarak. Yani dinleyicinin ufkunu da geliştirmek açısından, genişletmek açısından da bizim için de keyifli onu paylaşmak ve onlar da gelip yeni bir şey dinlerlerse de onun kendilerine anlatılacağını veya anlaşılabileceği bir çerçevede sunulacağını da biliyorlar. O yüzden bir yerde marka olma şeyi belki doğru, doğru bir tespit. Küçük bir panik yaşadık çünkü hayatımda ilk defa yaptığım bir şey yaptım. Konser kıyafetim yok. Böyle evden ne güzel rahat her şey hazır zamanında çıktım filan diye öyle bir rehavetle. Şimdi inşallah konsere kadar yetişecek. Yoksa burada olmayıp yanınızda yanınızda oturanlara birer açıklama yapmak size düşebilir.
En önemli yerini gördüm.
Haftalardır beklenen an gelip çatıyor. Şef ve orkestrası dinleyicilerin huzuruna çıkacaklar. Bütün bu hazırlıklar eksiksiz denilecek düzeyde tamamlandı ama yine de müzisyen kaygısı konser başlamadan ortadan kalkmıyor.
Dur bir telefon edeyim şeye. Yok canım, daha daha kötü gelebilirdim yani, yırtık cinlerimle gelebilirdim.
Arkadan şey görünmüyor yani hiç spor arkadan bayağı böyle beyaz smoking gibi duruyor.
Başarılar, kolay gelsin.
Kulis heyecanı şefi de kapsıyor elbette.
Kıyafetli kameraya da yakalandık değil mi?
Bugüne kadar Türkiye dışında İngiltere, Hollanda, Fransa, İtalya, Çek Cumhuriyeti, Romanya, Macaristan, Almanya, İsveç, İspanya, Meksika, İsrail, Finlandiya, Güney Afrika, Rusya'da orkestra ve opera yöneten Cem Mansur, Oxford Şehir Orkestrası'nda bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında birinci şef olarak görev yapma onuruna erişen ilk Türk müzik insanı olarak tarihe geçti. Dünyanın sayılı orkestra şefleri arasında bulunan Cem Mansur'un temsil kabiliyeti bakımından uluslararası alanda herhangi bir kurumdan daha fazla yeri var.
Gençlik orkestralarıyla müthiş keyif alıyorum gençlerle çalışmaktan. Ee, bizim Ulusal Gençlik Senfoni Orkestramız var zaten yazın. Üçüncü yazı olacak bu yıl. Ee, ama bu program, bu akşamki konser, Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda İstanbul'da Berlin Günleri diye bir organizasyonun bir parçası. Ve Berlin'de bir müzik lisesi ile İstanbul Devlet Konservatuvarı'nın öğrencilerinin birlikte